Kocaeli'nin Başiskele ilçesindeki bir apartmanda çıkan yangında tehlikeli anlar yaşandı. Alevlerin arasında mahsur kalan bir kişiyi itfaiye eri Cihat Oruç kendi hava maskesini vererek kurtardı.
Adam maske taktılar son anda da kurtarıyorlar.
Tehlikeye rağmen maskesini çıkarıp verdi. Alev ve yoğun dumanın arasında mahsur kalan kişiyi kurtarmayı başardı.
İlk önceliğimiz bizim can. Her ne koşulda olursa olsun can önemli.
Kocaeli'nin Başiskele ilçesindeki bir apartmanın dördüncü katında henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. İtfaiye ekipleri olay yerine vardığında binanın büyük bir kısmı dumanla kaplanmış haldeydi. Evinden çıkamayan Ali Oğlakçı kurtarılmayı bekliyordu. Nefes almakta zorluk çeken Ali Oğlakçı'nın yardımına itfaiye eri Cihat Oruç koştu.
Dumandan etkilenme ihtimalim var ama ben vatandaş gibi panik yapmadığım için sonuçta duman yukarıya çıkıyor. Devamlı çıkacak bir yer arıyor. Ben yerde kendimi biraz daha geri çektim.
Ali Oğlakçı itfaiye aracının sepetiyle tahliye edildikten sonra hastaneye kaldırıldı. Yangın kısa süre içinde söndürüldü.